Merhaba, bugün yeni konseptin ilk videosuyla karşınızdayım. Bu yeni konseptin adı yer değiştirme senaryosu. İlk önce uzay boşluğunda dünyanın yarısı boyutlarda devasa uçan bir araç inşa edelim. Bu aracın ismi de Mega ve Drone kelimelerinin birleşiminden Megadrone olsun. Türkiye topraklarının yerini bulduğumuzda Megadrone'un dört kolunu toprağa saplayıp Türkiye yerinden çıkaralım. Sonrasında Japonya'nın yer aldığı Pasifik Okyanusu'nun boş bir yerine bırakalım. Ardından Japonya'nın topraklarını kaldırıp Türkiye'nin eski yerine koyalım. Aynı şekilde Türkiye'yi de Japonya'nın eski yerine yerleştirelim. Değişiklikler sonucunda yeni harita böyle görünürdü. Şimdi de bu devletlerde neler değişirdi birlikte inceleyelim. İlk olarak Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan Türkiye toprakları jeopolitik önemini yitirirdi. Ancak İstanbul ekonomik önemini korurdu. Nedeni ise teknoloji devi Güney Kore yakınlığından kaynaklıdır. Ayrıca Edirne'den gemiye binen bir Türk vatandaşı iki saatte Güney Kore'ye ulaşabilirdi. K-pop hayranları için sizce de muhteşem değil mi? Japonya'nın ise bölgesel önemi artardı. Asya, Avrupa ve Afrika deniz ticaretini yönetirdi. Konumundan dolayı ürettiği teknolojik araçları daha hızlı biçimde başka ülkelere ulaştırabilirdi. Ek olarak Karadeniz ve Akdeniz'de çok çeşitli balık türü olmayacağından Japonya için balıkçılık önemini yitirirdi. Balıkçılık yerine hayvancılık daha çok gelişirdi. Türkiye'de ise balıkçılık hayvancılığın önüne geçerdi ve hatta Hakkari, Urfa gibi şehirlerde bile balıkçılık yapılırdı. Zengin okyanus sularında Kral Ringa Japon balığı gibi adını duymadığımız yüzlerce yeni balık türünü soframızda görürdük. Türkiye artık muson ikliminin etkisine girerdi. Böylece yazlar yağışlı, kışlar ise soğuk ve kurak geçerdi. Aynı zamanda turizmin can damarı Akdeniz ve Ege sahilleri soğuk okyanus akıntıları nedeniyle güzelliğini yitirirdi. Birkaç yüzyılda sahillerin yerini kayalıklar alırdı. Ancak bu durum Japonya için çok farklı işlerdi. Sıcak Akdeniz iklimi sayesinde Osaka, Tokyo gibi şehirler turizm cenneti haline gelirdi. Böylece ülkeye ek turizm kazancı sağlanırdı. Limon, muz gibi Akdeniz ikliminin meyveleriyle Karadeniz ikliminin etkileri görülen Niigata ve Sapporo şehirlerinde fındık, çay gibi ürünler yetiştirilirdi. Bu durum iklim nedeniyle Türkiye için tersine dönerdi ve pirinçten başka hiçbir tarım ürünü yetiştirilemezdi. Başka ülkelerden meyve ve sebze ithal etmeye başlardık. Kadınlar Avrupa'nın uzak olmasından ötürü Asya modasını takip ederlerdi. Futbol Dünya Kupası elemelerinde Asya grubu ülkeleriyle eleme maçları oynardık ve kesinlikle her seferinde gruptan çıkmayı başarırdık. Kore ve Çin sokak lezzetlerini ülkemizin her yerinde görürdük. Pokemon'un en ünlü karakteri Pikachu'nun esinlenildiği Hokkaido tavşanı Türkiye topraklarında yaşamaya başlardı. Ayrıca Shima Enaga ismindeki Japon kuşu da bu topraklarda yaşamını sürdürürdü. Fakat sekiz ve dokuz arasında çok büyük depremler olurdu. Deprem sonrasında dev tsunamiler görülürdü ve bu kıyı illeri için tehlikeli boyutlarda zarara yol açardı. Aynı zamanda volkanik hareketler hızlanacağından Ağrı Dağı, Erciyes gibi dağlardan lav fışkırması gözlenirdi. Bu lavlar çevresindeki yerleşimlere zarar verecek boyutlara gelirdi. Türkiye Uzak Doğu'nun tek Müslüman ülkesi olacağından Endonezya'dan mülteci göçleri alırdı. Japonya'da da aynı durum gözlenirdi. Suriyeli mülteciler feribotlarla Japonya'ya akın ederlerdi.
Japonlar önlem olarak sahil şeridine elektrikli teller çekerdi. Adalar sebebiyle bir Japon-Yunan savaşı görebilirdik. Muhtemelen Japonya ekonomik ve stratejik gücünden dolayı Avrupa Birliği'ne alınırdı. Artık Japon yeni yerine Euro kullanılmaya başlanırdı. Kim bilir, belki de Suriyeliler sahilde nargile eşliğinde Fuji Dağı'na hasretle bakarlar ve Japonya'ya göç etme hayalleri kurarlardı. Türkiye ise Çin ile Kuzey Kore ile anlaşmazlıklar yaşardı ve neredeyse her hafta Kuzey Kore'nin nükleer bomba tehditleriyle karşı karşıya kalırdı. Bu sebeple Türkiye askeri alandaki harcamalarını arttırırdı. Bir ada ülkesi olacağından özellikle donanmaya ve hava kuvvetlerine daha çok ağırlık verilirdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.